Halk sağlığı zararlıları ile mücadele için aralıksız çalışan Sincan Belediyesi ekipleri ilaçlama çalışmalarını ilçenin dört bir noktasında yürütüyor. 10 kişilik ekip parklar ve kırsal mahallelerde dahil olmak üzere ilçenin birçok noktasında ilaçlama çalışması yapıyor. Merkez mahallelerde haftada 2 gündüz 2 gece olmak üzere 4 kez ilaçlama yapılıyor. Kırsal mahallelerde ise belirlenen noktalar haftada bir kere ilaçlanıyor. Ekipler parklarda ise holder makinasıyla yeşil alan ilaçlaması yapıyor. Vatandaşlardan gelen talepleri de değerlendiren ekipler fare, hamamböceği, pire gibi canlıların kontrolsüz üremelerinin önüne geçebilmek için de çalışıyor. İlaçlama çalışmalarının 4 mevsim devam ettiğini belirten ekipler, haşere ve sinekle mücadelede vatandaşa da görev düştüğünü ifade etti. Görevliler özellikle çöplerin rastgele çevreye bırakılmaması ve ağzı kapalı şekilde çöp konteynerlarına atılması uyarısında bulundu.